Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Efendimizle alakalı özelliklerden bahsediyordu Şifai Şerif Kadı İyad Hazretleri. Bir bölümde kalmıştı. Oradan devam ediyoruz. Ve fi hadisi Enes anhu aleyhisselam, Enes bin Malik radıyallahu anh'ten gelen hadisi şerifte Efendimiz şöyle buyuruyor. Ne buyuruyor? Fuzziltu alen nasi. Ben bütün insanlar üzerine üstün kılındım. Neyle? Bi erba'a. Dört şeyle. Dört şey sayacak şimdi. Bu dört şeyin sadece bende var. Bu dört şey bende olmasıyla geri kalan insanlar üzerine üstün kılındım. Efendimiz bunu söyleyerek la fahra buyuruyor başka bir yerde. Ben bunu övünç meselesi olarak söylemiyorum, övünmek olarak. Sadece bilin diye böyle şey var bende. Yoksa kendimi övmek, ön plana çıkartmak bundan dolayı söylemiyorum diye başka yerde geçiyor. Burada söylemiyor. İnsanlar üzerine dört şeyle üstün kılındım. Bunlardan birisi bis sahai ve şecaati ve kesretil cimai ve kuvvetil batşi. Bis sahai, dört şeyden bahsedecek. Bis sahai, bunlardan birisi cömertlik. Dostlar arasında, akrabalar arasında, kapıya gelenler arasında herkese karşı cömert davranıyordu. Cömert deyince arkadaşlar sadece yeme içme veriyordu, yediriyordu, içiriyordu, yatırıyordu, giydiriyordu. Anlamayalım. Elbette bunda da bir cömertlik var. Ama biri sana bir soru sorduğu vakitte o sorusuna cevap vermek, onun gönlünü hoş etmek, onu mutmain etmek, onu razı etmek, yani ağzındaki kelimeleri içine saklamamak, bu da bir cömertliktir. Efendimizin cömertliği bütün haller, durumlarda bir insanın maddi manevi neye ihtiyacı varsa Efendimizin yanına geldiği vakitte Efendimiz onun ihtiyacını gideriyordu. Saklamıyordu, ketmetmiyordu, gizlemiyordu. Bu bir cömertliktir. Üstün kılındım diyor. Yani Efendimiz gibi cömert davranmaya çalışanlar da var. Lakin onlarda mutlaka bir eksiklik meydana geliyor. Ya eli açıktır, ağzı kapalıdır. Veya ağzı açıktır, eli kapalıdır. Yani bir yerde bir şey vardır. Efendimiz de had seviyede, üstün seviyedeydi. Ne? Cömert olması. Birincisi bu. Daha neyle üstün kılındım? <clears throat> Bisahai daha ve şecaati. Şecaat Cesaretli olmak demek. Özellikle düşmanlara karşı çekingen değil. Ne kadar sayın az olursa olsun, ne kadar elindeki imkanlar, teçhizatın az olursa olsun, ya bizim bu kadar eşyamız var elimizde. Onlar çok kalabalıklar. Bizim sayımız çok az. Onlar çok donanımlılar. Onların işte bir sürü şeyleri var. Zırhları var, atları var, ne mi? Say say. Bizde bir şey yok. Öyleyse biz bu savaşı yapmayalım. Biz onlarla karşı karşıya gelmeyelim. Hiçbir zaman demedi. Cesaretliydi. İnsanların üzerine insanın içerisinde bir korku gelebilir. Ya acaba dersin, buradaki şecaat aşağıya düşmüştü. Efendimiz de bütün savaşlarına, bütün seriyelerine, seriyede tabii kendisi yok, gönderiyor ama arkadan manevi desteği var. Hepsine baktığımız vakitte bütün savaşlarda Efendimiz her zaman şecaatliydi. Benden başka bu kadar şecaati olan başka bir insan yok buyuruyor. Tabi bu insanların içerisine Efendimizin dışındaki diğer peygamberler de giriyor. Efendimiz umumi bir kelime kullanmış. Bütün insanlara karşı ben şecaatliyim. Diğer nedir? وَكَسَّتِ الْcimâ'i. Daha önceki derste söyledik. Fazla evlilik meydana gelmişti Efendimiz'e. Her ne kadar Süleyman Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam bunların evliliklerini, hanımlarından bahsederken Efendimizin 9 veya 11 hanımından bahsetmiştik. Lakin bunların hanımları daha da fazla. Süleyman Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam. Önceki peygamberlere Mevla Teala'nın böyle bir ikramları vardı. Biz burada bunu irdeleyemeyiz, karışamayız. Bu nasıl oluyor bir şey ya? Böyle bir şey olabilir mi? Haşa. Biz bu konulara girmiyoruz. Mevla'nın verdiği özel ruhsatlar vardır. Nasıl ki Mevla Teala Hazreti Adem'in oğullarının birbiriyle evlenmesine müsaade etmişse bazı şeriatlarda, bazı dinlerde farklılık olabilir. Kesretil cima diyor burada. Yani eşiyle beraber olma çokluğu bende vardı. Her ne kadar Süleyman Aleyhisselam'ın hanımı Efendimizin hanımından kat kat fazla da olsa, kat kat fazla olması Süleyman veya Davud Aleyhisselam'ın cimada fazla olduğu anlamına gelmez. Efendimizin cimasını geçen hafta Şifa-i Şerif'te anlatırken söylemiştik. 40 erkek gücü, o gücü her bir gücü cennetteki bir erkek gücüne, cennetteki her bir erkekte dünyadaki 70 erkek, yani bu şekilde hesaplarsak bunun haddi hesabı yoktur. Biz bunun hesabına, sayısına girmiyoruz. Sadece bilelim ki kesretül cima deniliyor buna. Herkesten üstündü. Diğer nedir? Ve kuvvetil batşi. Ve kuvvetil batşi. Ve kuvvetil kaç demek düşmanlarına karşı güç ve kuvvet kullanmak. Bunu niye burada zikretti? Düşmanlarına karşı güç ve kuvvetli olması. Dördüncü özelliği. Bundan önce kesretül cima dedi. Cimanın çokluğundan bahsetti. Cima çokluğu olunca sanki insan aklına ne gelebilir?
Gücü ve kuvveti düştü gelebilir aklına. Kesretül cima varsa, hanımı fazlaysa bunun o kadar gücü ve kuvveti yok anlamı gelebilir. Tam tersine ne kadar kesretül cima varsa da düşmanlarına karşı her savaşta istediğini güç ve kuvvetini kullanarak almak. Şecaat kendisinde olduğundan dolayı, cesaret olduğundan dolayı düşmana karşı bir hücum olduğu vakitte düşmanın elinde ne varsa, yendiğin vakitte, ona galip geldiğin vakitte, onları esir ettiğin vakitte hepsine karşı bende ne var diyor Efendimiz, ben geri kalan insanlar üzerine üstün kılındım. Bakayım Ali Ülkari bu usta ekstra bir şey söylüyor mu, ona bakıyordum. Evet. Allah-u Teala'nın kendisine şiddetli bir şekilde ahs almak demek. Birinin elinden bir şey almaya Araplarda el-ahzu deniliyor. El-ahzu almak. Çok şiddetli bir el-ahzu var diyor Ali Ülkari. Yani şiddetli bir şekilde onun elinden, tabi elinden deyince şurada yanlış anlaşılmasın. Başkasının malını gasp etmek, başkasının hakkına, hukukuna girmek değil. Bana ait olan malı, bana ait olan mal düşmanın elindeyse, düşmandaysa onu hiç korku olmadan, çekinme olmadan alma gücünü vermiş Mevla Teala Hazretlerine. Şimdi benim düşman elinde benim bir malım vardır ama alamıyorumdur. Engel koymuşlardır. Ne bileyim yakmışlardır veya hileler kurmuşlardır. Hileler kurduğu vakitte ne kadar şecaatli, cesur da olsan, savaşı da yensen düşmanın elindeki malını alamıyorsun. Ama Efendimiz Allah-u Teala ne olursa olsun düşmanın elindeki malı alma özelliğini de geri kalan insanlar üzerine Efendimiz Allah-u Teala vermiş. Efendimiz bunu burada bize bu şekilde kendi özelliğinden bahsediyor. Şimdi gelelim ve emmel cahu. Cah demek itibarlı olmak demek. Efendimizin de bir itibarı vardı. Alimler, ulema, şüheda, meşayih, bunların hepsinde itibar vardı. İtibar demek halk arasında bu değişik özelliklere sahip olan birisi, bu önde olan birisi, milletin önünde, millete örnek olan birisi. Buna itibar deniliyor. Hani insan itibarı düştüğü vakitte itibarı kimse onun tarafına bakmaz. Bazı kelimeler kullanırsın, bazı hal ve hareketlerde bulunursun. Derler ya, bak sen böyle yapmaya devam et. Denilir halk arasında. Böyle yanlışlar yapmaya devam et. Senin hiçbir itibarın kalmayacak halk arasında. İnsanlara namaz dahi kıldıramayacaksın. İtibar olmayan arkasına insanlar namaz kılmaz. Peki itibardan bahsedecek şimdi. Ve emmel cahu, itibara gelince itibar nedir? Fe mahmudun. Övülmüştür. Kim arasında? İndel ukalai adeten. İndel ukalai.
Alimler, hekimler, büyük insanlar, büyük insanlar arasında itibar sevilen, övülen bir şeydir adette, normalde. Normalde bir insana itibar verilir, bir insana makam verilir. Alimler arasında nedir? Ha, bu itibarlı insan denilir adetçe. Adetçe demek bu demektir. Adetçe itibar nedir? Devam eder. Ama ne zaman insanın itibarı devam eder? Demin dediğimiz gibi şeriata bağlı kaldığı müddetçe, şeriatın kurallarını uyguladığı müddetçe, şeriattan ayrılmadığı, İslam'dan ayrılmadığı müddetçe alimlerce, hekimlerce bir insanda bir itibar övülür. Bu itibarlı insan denilir. Baş tacı yapılır. <clears throat> Peki insanlar var. Herkesin itibarları farklı. Nasıl olacak bu? وَبِقَدْرِ جَاهِهِ عِظَمُهُ فِي الْقُلُوبِ. Bir insanın ne kadar itibarı varsa insanların kalbinde onun itibarı o kadardır. Yani sen ne kadar ne ile meşgul oluyorsan, işte 10 tane insan vardır karşımızda. Hepsi itibarlıdır fakat itibarları farklıdır. Yani birinin itibarı daha yüksektir, biri normaldir. Yani onun yaptığı hareketler, davranışlar neyse ben ona göre diyorum ki ha bunun böyle bir hareketi var, yanlışı var. Bunun itibarı o kadar da yüksek mertebede değil bu. Bunun bir yeri var, bir makam var. Ama öbürüne bakıyorum mükemmel, âlâ, Efendimiz Aleyhisselam gibi diyorum ki bu da çok yüksektir. Yani insanların nezdinde, insanların kalbinde bir insanın itibarlı olması neye bağlı? O kişinin kendi yanındaki hareket ve tavırlarına bağlı. Ben hangi tavır ve hareketlerde bulunursam ne derler? Ne derler? Hani şunu şunu yap derler ki sana. Şöyle şöyle yap da insanlar karşısında itibarlı ol. Ben ne yaparsam karşımdaki itibar budur. Nitekim Mevla Teala Hazretleri İsa Aleyhisselam'dan bir örnek verecek bu itibarla alakalı. Vakat kâlallahu Teala fi sıfeti İsa Aleyhisselam. Allah-u Teala İsa Aleyhisselam'ın kıssasını anlatırken bize nerede? Ali İmran suresi 45. Vecihen fid dunya vel ahire. Vecihen fid dunya vel ahire. Yani ben öyle bir peygamber gönderdim ki, gönderiyorum ki İsa Aleyhisselam hakkında buyuruyor. Öyle bir peygamberdir ki hem dünyada hem de ahirette itibarlıdır. Dünyada itibarlıdır çünkü dünyada peygamber olarak yaşadı. Ahirette itibarlıdır çünkü şefaat hakkı var kendisinde.
İsa Aleyhisselam Mevla buyuruyor ki vecihen, itibarlıdır. Nerede itibarlı? Fid dünya vel ahire. Ali İmran 45. Dünyada da itibarı var, ahirette de. Bazı insanların sadece dünyada itibarı vardır, ahirette itibarı gidiyor. Bazısının ahirette itibarı var, dünyada yoktur. Örneklerden anlatacağız. İsa Aleyhisselam için Mevla Teala dünyada da itibarlı, ahirette de. Niye? Dünyada ona ben risalet verdim, peygamberlik verdim. Yüksek bir makama çıktı. Ahirette kendisine şefaat hakkı vereceğim. Orada da itibarlı diye buyuruyor. Lakin afatuhu kesiratun. İtibar hoştur, güzeldir. Lakin bunun afatı çoktur. Yani itibar demek bir nevi bizim daha iyi anlayacağımız tabirle şöhret sahibi olmak, önde olmak, şöhretli bir insan. Hani ne deniliyor böyle şeylerde, bir yerlerde ön tarafta olan insanlara, mesela İslami çevreden değil dışarıdan birisi meşhur olursan dışarıda görüyor, aa ben neyim, ünlü birini gördüm diyor ya, ünlü. Yani halk arasında şu an televizyonda, dizide, dışarılarda veya da futbolda birini görünce ünlü birini gördüm, ünlü birinin yanına gitmek istiyorum deniliyor ya. İslam'da bunun adı şöhrettir. Şöhret. Şöhret afettir. Ön planda olmak. Ön planda olmak afettir. Herkes tarafından tanınmak afettir. Afet demek bunun sana dünyada da zararı olur, ahirette de zararı olur. İtibar önemlidir, sevilen bir şeydir. İsa Aleyhisselam dünyada da ahirette de itibarlıdır. وَلَكِنْ آفَاتُهُ كَثِيرَةٌ فَهُوَ مُضِرٌ بِبَعْضِ النَّاسِ لِعُقْبَ ahireti. Ahirete yansıyan bir harekette bulunursan bazı insanlara bu zarar verir. Yani şöhret olayım derken orada İslam'ın bir kuralına taviz verirsen, yanlış bir şey söylersen, öndesin, herkes sana bakıyor. Acaba bunun ağzına ne çıkacak? Sen de karşında gelen insanlara karşı cümleler kullanıyorsun. Ya işte ben bunu zor durumda, ben aslında buna böyle mi söylesem, böyle mi desem, sen şöhret mevki sahibi olmuşsun. Ama yapmış olduğun hatalar var konuşmalarında, tavırlarında. Herkes seni takip ediyor. Acaba bu nasıl yiyor, nasıl içiyor, nasıl girmesi çıkıyor? Sen bir hata yaptın, sol elle yedin veya soldan girdin çıktın. Ne oldu? Başkalarına örnek olarak seni gördüler. Bu bir afettir. Şöhret övülen şeydir, güzel şeydir. Fakat ahirete taalluk ettiği vakitte, ahirete yansıyan bir mesele olduğu vakitte böyle bir şöhret afet değildir. Böyle bir şöhret itibar edilmez, böyle bir şöhret kabul edilmez. Ve varade fi şer'i, şeriatta İslam'da şu vardır. Ne vardır? Medhul humul ve zemmul ulu fil arz.
Sevilen, övülen şey şudur şeriatta. Önden gizli olmak, saklı olmak, hep kendini gizlemek, ön plana çıkmamak sevilen bir şeydir. Ön planda olmak ise zem edilen, sevilmeyen, hoş olmayan bir şeydir. Yani bize demek istiyor ki burada Ali Kari Hazretleri, Efendimiz'den örnekler, peygamber örnek vererek, yani ön planda olmak istiyorsan bunun afeti var, zararı var. Bu seni dünyada da mahveder, ahirette de mahveder. Mümkün mertebe hangi mevkide olursan ol, itibarın ne olursa olsun, ne kadar mevki yükselirsen yüksel, mümkün mertebe hoş olan, sevilen, istenilen şey hep arka planda olmak, hep geride olmak, kendini ön plana çıkartmamak. Sevilen budur. Kendini ön plana çıkartmak ise bu dünyada sana zarar verir. İstenilen şey budur. وَكَانَ قَدْ رُزِقَ مِنَ الْحِشْمَةِ وَالْمَكَانَةِ فِي الْقُلُوبِ وَالْعِظَمَةِ قَبْلَ النُّبُوَّةِ عِنْدَ الْجَاهِلِيَّةِ وَبَعْدِ. Burada Efendimiz'den bahsediyor. وَقَدْ كَانَ قَدْ رُزِقَ مِنَ الْحِشْمَةِ. Efendimiz'e rızık olarak şeref verilmişti. Çok şerefliydi. Daha vel mekaneti fil kulubi. Efendimiz'e kalplerde bir itibar verilmişti. Daha vel azameti ve itibar. Efendimiz'e kalplerde bir sevgi, muhabbet verildi. Efendimiz'e insanların kalbinde bir itibar verildi. Efendimiz'e insanların kalbinde bir şeref verildi. Onu kim duyarsa, kim görmüşse, kim görmemişse hep ondan bahsedilince, aa böyle şerefli bir peygamber gelmiş. Böyle itibarlı, böyle yüksek peygamber gelmiş. Ne zaman? Kablen nübüvveti indel cahiliyeti ve ba'daha. Peygamber olmadan önce. Peygamber olmadan önce şu demektir arkadaşlar. Sadece burada Efendimiz 40 yaşında peygamber oldu. Yani 40 yaşından önceki durum değil. Bu dünya hayatına gelmeden önce kendisinden bahsediliyordu ya. İncil'de, Tevrat'ta ondan bahsediliyordu. Böyle birisi gelecek. İsmu Ahmet, ismi Ahmet olacak. Yani bu dünyaya gelmeden önce bile hep şerefli, itibarlı birisi gelecekmiş. Dünyaya geldi, peygamber olmadı. Hala şerefli ve itibarlı birisiymiş. Peygamber oldu. Yine aynı. Cahiliyet döneminde, o cahiliyetin azgın döneminde bile hep insanların kalbinde Efendimiz'de bir şeref vardı, bir itibar vardı. Hatta bundan dolayı ne yapıyordu? Ve hum yukezzibunehu ve yu'zunehu ashabahu ve yaksidune ezahu fi nefsihi hufyeten. Arkasından Efendimizin, hep arkasından Ebu Cehil olsun, Ebu Leheb olsun hep yalanlıyorlardı. Hep kendisine eziyet ediyorlardı ashabına. Ve hep kendisine tuzaklar kurmaya çalışıyorlardı arka planda. Ama ne zaman ki izâ <clears throat> Efendimiz'i karşılarında gördükleri vakitte, Efendimizin karşısına çıktıkları vakitte a'zamu emrahu ve qadav hacetu, ona tazim gösterirlerdi ve senin ne ihtiyacın var? Söyle bize, yerine getirelim. Arkasından <clears throat> her türlü konuşmayı yapıyorlar. Her türlü tuzakları kuruyorlar. Karşısına çıktıkları vakitte elleri ayakları birbirine karışıyordu. Buradan şu anlaşılmasın. İnsan aklına gelebilir. Efendimiz'i eziyet etmediler mi? Ettiler. Namaz kılarken işkembe koymadılar mı? Koydular. Uhud'da dişini kırmadılar mı? Kırdılar. Taif'te taşlamadılar mı? Yaptılar. Bunlar, bu örnekleri Allah-u Teala farklı başka bir hikmetlerden dolayı yaptı. Yani karşımıza bunlar çıkarak şöyle denmesin. Yani hani arkasından konuşuyorlardı, karşısına çıkınca bir şey yapmıyorlardı, el pençe oluyorlar. Bu örnekler ne? Bu örnekler istisnadır. İstisnadır bu örnekler. Çoğunluğa, umuma baktığımız vakitte bu arkadan hile ve tuzak kuranlar, kötü konuşanlar karşısına çıkınca dilleri tutuluyordu, dudakları konuşamıyorlardı. Niçin? Şeref ve itibarından dolayı. Ve ahbaruhu fi zalike ma'rufatun seyeti ba'zha. Bu hususta haberler, anlatılanlar çoktur. Yeri geldikçe onlar anlatılacaktır diyor Kadı İyaz Hazretleri. Ve devam ediyor. Mesela bundan birkaç tane örnek verecek. وَقَدْ كَانَ يَبْهَتُ وَيَفْرَقُ مِنْ رُؤْيَةِ مَنْ لَمْ يَرَهُ. Efendimiz'i hiç görmeyen bir kişi kendisini bir anda karşısında gördüğü vakitte titriyordu, çekiniyordu. Bu kim? Nasıl bir insan? İlk defa görmüş, hiç görmemiş daha önce. İlk defa gören bir kişi kendisini görür, çekiniyordu. Kema ruviye an Kaylete, nitekim sahabilerden Mahreme kızı Kayle'den şöyle bir rivayet var. Sahabilerden Mahreme kızı Kayle şöyle rivayet ediyor. Hiç Efendimiz'i görmemiş daha önce. Lemma ra'athu, ne zaman ki onu gördü, ilk defa onu gördüm karşımda, ur'idet, titremeye başladı bu hanım sahabe, minel feragi, çok korkudan, yani korku dediğin insan aslında Efendimiz kendisini korku olarak göstermiyor. İşte o şecaatından, o itibarından onu gördüğüm vakitte bir anda titremeye başladım. Fekale, bunu Efendimiz buyurdu ki ya miskinetü, ey miskin kadın, aleyki sekine, sakin ol, ne oluyor sana? Burada miskine kelimesini kullanıyor. Ya miskinet, ey miskin. Miskin demek kendisine acınılan bir hanım demek. Yani sen acınılan, zayıf, naif bir hanımsın. Korkma, çekinme diye Efendimiz onu görür görmez öyle titrediğini korkudan görür görmez Kayleleyi, mahreme kızı Kayleleyi görür görmez ya miskinetu aleyki es-sekine, senin üzerine bir sekine insin. Korkmana gerek yok dedi. Ve fi hadis Ebi Mes'ud radıyallahu anh, Abdullah bin Mes'ud'dan şöyle bir rivayet gelmiş yine bu hususta. Enne raculen, bir adam kâme beyne yedeyhi, Efendimizin önüne geldi.
İlk defa gördü. Efendimizin önüne çıktı. Feur'ide ve korkudan titremeye başladı. Abdullah İbni Mesud rivayet ediyor. Efendimizin karşısına biri çıktı. Korkudan titremeye başladı. Fekâde lehu aleyhisselam. Efendimiz ona buyurdu ki hevvin aleyke. Sakin ol. Ne oluyor sana? Fe inni lestu bi melikin. Ben bir melik değilim. Ben bir sultan değilim. Hadisin devamında kuru et yiyen Kureyşli bir hanımın çocuğuyum ben. Kureyşli kuru et yiyen bir kadının çocuğu. Niye kuru et diyor? El kadid. Kuru ettir. Çünkü fakirler kuru et yerler. Zenginler taze et pişirip yerler. Fakirler eti kuruturlar. İhtiyaç oldukça kuru et yerler. Yani ben miskin, fakir bir kadının çocuğuyum ben. Benden niye böyle korkuyorsun? Ben bir melik değilim, ben bir sultan değilim diyerek Efendimiz o adamı ne yapmıştır? Teselli etmiştir. Hevvin aleyke, sakin ol, rahat ol. Fe inni lestu bi melikin. Ben bir melik değilim. Ben Kureyşli, kuru et yiyen bir hanımın çocuğuyum. Fe emmâ azîmu kadrihi bin nübüvveti. Efendimizin peygamberlikten dolayı yüce büyüklüğüne gelince ve şerifu menzileti bir risaleti, peygamberlik risaletinden dolayı şerefine gelince ve inakatu rutbetihi bil istifai, seçilmiş olmasından dolayı bir mevkisine gelince vel kerameti fid dünya, dünyadaki kerim olmasından, cömert olmasına, bütün bu özelliklerine gelince bu fe emrun meblegun nihayeti o kadar yüksek seviyedeydi ki onun seviyesine hiç kimse ulaşamaz. Peygamber olmasından dolayı yüceliği, risaletinden dolayı şerefi, rütbesinden dolayı seçilmesi ve dünyadaki cömertliğinden dolayı yüksek mertebede olması, mertebesi bir mertebedir, bir durumdur, bir noktadır. O noktaya hiç kimse ulaşamaz. Böyle bir noktadır. Sümme hâzâ fil ahireti. Ahirette ise Efendimiz nedir? Seyyidü veledi Adem. Ademoğlunun seyyididir. Efendimiz bu hadis-i şerifi anlatırken ben Ademoğlunun seyyidi, reisi, önü, seçilmiş olacağım kıyamet gününde Ademoğlunun devamında buyuruyor ki la fahra, ben bunu övünç meselesi olarak söylemiyorum. Hakikati söylüyorum. Bilin. Kıyamet gününde, mahşer gününde Ademoğlu seyyid. Seyyid ne demek? Birisinin önündeki reistir. Birisinin önündeki büyük adamdır. İnsanların takip ettiğidir. İnsanların peşinden gittiğidir. Ben Ademoğlunun seyyidi olacağım. Nerede? Ahirette. La fahra. Ben bunu övünç meselesi olarak söylemiyorum buyuruyor. Ve ala ma'na hâzel fasli nazamna hâzel kısme bi esrihi. Burada bu kısmı bitiriyoruz. Bu kısmın özelliği Efendimizin özelliklerini anlatmak idi.
Sonuçta ben bu meseleye, bu kısma bu şekilde başlamıştım diyor. Efendimizin derecesini, mevkini anlatmak ve bu konuyu da o şekilde bitiriyorum diye buyuruyor. Bundan sonraki bölümde yeni bir fasılla, yeni bir konu ile Aliül Kazi Hazretleri devam edecek. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.